Hoş geldin. Rahat edebileceğin bir yere otur veya uzan. Burnundan derin bir nefes al. Birkaç saniye tut ve tüm sıkıntılarını atarcasına nefesi ağzından geri ver. Bu işlemi tam iki kez daha tekrarla. Bu meditasyon dönüşümünü tamamlamak üzere dönüşümünü kabul etme ve dönüşüme izin verme çalışması. Şimdi yardımcı meleğini yanına çağır. Yardımcı meleğinin ellerini kafanın üstüne koyduğunu hisset. Ellerinden altın bir ışığın kafatasından başlayarak bütün vücuduna yayılmaya başladığını hisset. Şimdi kök çakrana odaklan. Kök çakranda kırmızı bir ışığın belirdiğini ve bu ışığın saat yönünde dönmeye başladığını hisset. Ve benimle şu sözleri tekrarla. Ben dönüşümümü ve değişimimi engelleyen kök çakramda bulunan tüm blokajlarımdan şu anda arınıyorum. Kök çakranın arındığını ve tüm blokajların çözüldüğünü hissediyorsun.
Kök çakrandan kırmızı ışık evrene doğru yayılmaya başlıyor. Ve şimdi de ikinci çakranda, yani sakral çakranda turuncu bir ışık beliriyor. Saat yönünde dönmeye başlıyor. Hissediyorsun. Benimle birlikte tekrarla. Dönüşümümü ve değişimimi engelleyen sakral çakramda bulunan tüm blokajlardan şimdi şu anda arınıyorum. Sakral çakranın arındığını ve blokajların kalktığını hissediyorsun. Sakral çakrandan turuncu bir ışık evrene doğru yayılıyor. Ve şimdi de üçüncü çakran, mide çakran yani solar plexus çakranda sarı bir ışık beliriyor ve saat yönünde dönmeye başlıyor. Benimle birlikte şu sözleri tekrarla. Ben dönüşümümü ve değişimimi engelleyen solar plexus çakramdaki tüm blokajlardan şu anda arınıyorum. Mide çakranın arındığını ve blokajların çözüldüğünü hissediyorsun. Mide çakrandan sarı bir ışık evrene doğru yayılıyor. Ve şimdi dördüncü çakran, yani kalp çakrana odaklanıyorsun. Yeşil bir ışık beliriyor ve saat yönünde dönmeye başlıyor.
Şimdi benimle birlikte şu sözleri tekrarla. Ben dönüşümümü ve değişimimi engelleyen kalp çakramdaki tüm blokajlardan şu anda arınıyorum ve kalp çakranın arındığını ve blokajların çözüldüğünü hissediyorsun. Kalbinden yeşil bir ışık evrene yayılıyor. Ve şimdi de beşinci çakran yani boğaz çakrana odaklanıyorsun. Mavi bir ışık beliriyor ve saat yönünde dönmeye başlıyor. Benimle birlikte şu sözleri tekrarla. Ben dönüşümümü ve değişimimi engelleyen boğaz çakramdaki tüm blokajlardan şu anda arınıyorum. Ve boğaz çakranın şifalandığını, arındığını ve blokajların çözüldüğünü hissediyorsun. Ve boğazından mavi bir ışık evrene yayılıyor. Ve şimdi de altıncı çakrana yani üçüncü göz çakrana odaklanıyorsun. Mor bir ışık beliriyor ve saat yönünde dönmeye başlıyor. Şimdi benimle birlikte tekrarla. Ben değişimimi ve dönüşümümü engelleyen üçüncü gözümdeki tüm blokajlardan arınıyorum. Ve üçüncü göz çakranın arındığını ve blokajların çözüldüğünü hissediyorsun. Üçüncü gözünden mor bir ışık evrene yayılıyor. Ve şimdi de yedinci çakrana yani tepe çakrana odaklanıyorsun. Beyaz bir ışık beliriyor ve saat yönünde dönmeye başlıyor.
Şimdi benimle birlikte tekrarla. Ben değişimimi ve dönüşümümü engelleyen tepe çakramdaki tüm blokajlardan şu anda arınıyorum. Tepe çakranın arındığını ve blokajların çözüldüğünü hissediyorsun. Ve tepe çakrandan beyaz bir ışık evrene yayılıyor. Şimdi tepe çakrandan evrene şu mesajı gönderiyorsun. Ben tüm güzel yeniliklere hazırım. Ve tepe çakran kapanıyor. Üçüncü gözüne odaklanıyorsun. Ben tüm güzel yeniliklere hazırım. Ve üçüncü gözün kapanıyor. Boğaz çakrana odaklan. Ben tüm güzel yeniliklere hazırım. Boğaz çakran kapanıyor. Kalp çakrana odaklanıyorsun. Ben tüm güzel yeniliklere hazırım. Kalp çakran kapanıyor. Mide çakrana odaklanıyorsun. Ben tüm güzel yeniliklere hazırım. Mide çakran kapanıyor. Ve sakral çakrana odaklanıyorsun. Ben tüm güzel yeniliklere hazırım. Ve sakral çakran kapanıyor. Ve kök çakrana odaklanıyorsun. Ben tüm güzel yeniliklere hazırım. Ve kök çakran kapanıyor. Artık tüm güzel yeniliklere hazırsın. Derin bir nefes alarak meditasyonunu sonlandırabilirsin.